World Soccer Champs'ten yeni bir bölümden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber World Soccer Champs'te sekiz nokta üç güncellemesinde neler gelecek, bugün onları beraber sizlere tek tek anlatacağım arkadaşlar elimden geldiğince. Bir önceki videoda Bursaspor kariyerinde sizlere getireyim mi diye sormuştum ve getirmemi istemiştiniz, ne gelecek tarzında video ve bugün detaylı bir şekilde sizlerle beraber inceleyeceğiz. Bir nebze tartışacağız. Yorumlarda sizlerden de yeni gelen özellikleri nasıl, beğendiniz mi, beğenmediniz mi, fikirlerinizi dediğim gibi yorumlara bekliyor olacağım. Öncesinde videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olarak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. O zaman fazla uzatmayalım ve yeni gelecek güncellemede neler var onları göreceğiz arkadaşlar. E, ben bunları karşımda başka bir ekrandan okuyacağım ama sizlere de ekranına getirmeye çalışacağım. Tahminimce getireceğimdir. Getirmediysem kusura bakmayın. Evet, ilk olarak bence en önemlisi arkadaşlar, oyunda artık şampiyon olduktan sonra bize verilen mesela kırk milyon şampiyonluk parası kazanıyoruz ama yönetim bize sadece beş milyon veriyordu. O bütçeyi daha iyi ayarladıklarını ve daha fazla para verdiklerini söylemişler. Bu bence oyundaki artık en büyük güncelleme bence bu olacak. Yani daha ciddi ve daha gerçekçi biraz daha kariyerler ge- geçireceğiz. E gerçekten çok zor oldu. Yani Premier Lig şampiyonluğuna beş milyon euro verilir mi abi? beş milyon euro kimseye alamazdım. O yüzden bence bu çok çok önemli olmuş. Onun dışında gelelim diğer ikinci kurala. Bazı oyuncular mesela kaydırdığınızda lag diye yatıyordu. Hani animasyonları biraz daha değiştirmişler diyebilirim. E, kaydığında defans yapması vesaire oyuncular biraz daha gerçekçi müdahalelerde bulundurmaya çalışacaklar. Yani oyun içini değiştirmiş gibi duruyor açıkçası ama biz pek o tarza girmiyorduk. Aslında o tarzda kariyer yapabiliriz. Daha gerçekçi bir kariyer. Normalde maçları atlaya basıp geçiyorduk. Maçı oynayanlar için güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum. Bir gelelim üçüncü özelliğe. Bu benim ilgincime gitti. Bunu nasıl yapacağız? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Kit editör, yani takımın formalarını falan değiştirebiliyoruz. Ama bu kendimiz kurduğumuz bir takım yok. Örnek olarak burada Portekiz'i koymuşlar. Belki ekranda görüyorsunuz dediğim gibi. E, Portekiz'in formalarının rengini eğer biz ayarlayabiliyorsak ilginç olmuş. Yani başladığımız takımda <laughs> Bursaspor'un rengini mesela sarı lacivert yapmak gibi bir şey. Eğer yapabiliyorsak onu da bilmiyorum. E, ekrandan öyle gözüküyor arkadaşlar. Desenlerini vesaire ayarlayabiliyoruz. Bu benim tuhafıma gitti. Onun dışında bazı maç skorlarını da tabii çok saçma sapan skor verebiliyordu. Maç atlaya bastığınızda direkt mesela güçlü takımsınız ama üç sıfır saçma sapan kaybedebiliyordunuz. Onu da biraz daha iyileştirme getirmişler. E, o yüzden o da bence güzel olmuş diyebiliriz. Yani bazen çok saçma skorlar olabiliyor. Tabii ki yine arada olması gerçekçiliği de bozmuyor. Yani bazen olabiliyor abi, sürpriz bir takımlar Kazanabiliyor. Bayern Münih mesela geçen at, videosunda çektim arkadaşlar. iki bir üçüncü lig takımına elendi. Olabilir, bunlar normal şeyler. Ama bunları biraz daha dikkat edeceklerini söylemiş kendileri. Onun dışında devam edebilirim. Yeni bir kupa eklendi. Yeni bir turnuva modu arkadaşlar. Bu en son Messi'nin Arjantin'i ve İtalya'nın Avrupa Şampiyonası olduğu zaman oynanmıştı. Yani turnuvanın ismini gerçekten hatırlamıyorum şu anda ama Avrupa ve Güney Amerika'nın şampiyonluğunun oynandığı bir turnuva olacak. Yani mesela Brezilya ve Almanya gibi iki kıtanın takımı bir kupa finali yapacak. Ve o da güzel bir şekilde gelmiş. Kupanın da resimleri şu anda geliyordur ekrana. Bence güzel bir etkinlik olmuş diyebiliriz. Başka baktığımızda evet, bence bu da önemli bir şey. Sarı kart ve kırmızı kart. Kaç sarı kart, kaç kırmızı kart geldiğini ben çok merak ediyorum normalde genel sezonda. Ve bu da gelecek. Bunu da biraz daha düzeltmişlerdi diye tahmin ediyorum. Kırmızı kart sayısı çok fazla geliyordu. İstatistikleri artık gol, asist, maçın adamı, giydiği forma sayısı, puanı ve sarı kart ve kırmızı kart olacak. Bence önemli bir değişiklik. Sarı kırmızı kartların sayısını ben öğrenmek isterdim arkadaşlar. İskoçya Ligi'ne birkaç tane daha güncelleme getirmişler. Orada değişik sistemler var biliyorsunuz. Eleme sistemi var. Yani bizim Türkiye üçüncü Ligi'nde oyundaki olduğu gibi A grubu, B grubu var. Orada da D ve D bir ve D iki gözüküyor. Onun dışında e, o tarz bir sistem getirmişler. İskoçya Ligi'nde küçük bir şeyler olmuş. E, geliştirilmiş istatistikler diyor ama istatistiklerin rezervasyon edilmiş daha bilgi verici istatistikler gelecek gibi duruyor. Onu tam çözemedim. Dediğim gibi çeviriden <laughs> yardım alıyorum. Ve yeni bir sakatlık türü getirmişler. Yani bu koronavirüs hayatımıza girdiğinden beri e, virüsler hep çoğalıyor. Farklı farklı virüs şey, isimleri çıkıyor. Oyuna da bu tarz e, virüs, e, salgın gibi bir şey eklenmiş. Yani salgından da oyuncunuz etkilenebiliyor arkadaşlar. Bu da kötü şans olarak yorumlamışlar. Yani öyle yazıyor, kötü şans. Yani hastalanabiliyor oyuncumuz. Sakatlanmanın yanına ekstra bir de hastalanma özelliği getirmişler. Bu da değişik bir e, yine güncellemede gelecek özellik diyebiliriz. Ayrıca oyuncuların da yeni reytingleri belirlenmiş. Reytinglerde de belli güncellemeler var arkadaşlar. Güncel formlara göre de reytingler dediğim gibi belirlenmiş. Onlar da bence önemli olacak. Bakalım kim kaç overall'a düşmüş, kim kaç overall'a çıkmış. Özellikle de şu anda dünyanın en formlu oyuncularından bir tanesi Bellingham kaç overall'da, onu merak ediyorum arkadaşlar. Arda Güler de kaç overall? Ha, sanmıyorum Arda Güler değişmemiştir. Evet, genel olarak toplarsak arkadaşlar gelen yeni güncellemeler bu şekildeydi. Daha fazla gelir mi bilmiyorum. Açıklananlar bunlar. Ee, takım formalarını vesaire değiştirebiliyoruz. Onun dışında yeni bir turnuva modu geldi. Turnuva modu demeyelim, ufak bir final geldi diyelim Avrupa şampiyonuyla. Yani milli takım kariyeri yaparsanız onlar için etkili olacak. E, oyuncu istatistiklerinde ufak tefek güncelle, ufak tefek değil, oyuncu istatistiklerinde de e, bazı güncellemeler var. İstatistik ekranında sarı kırmızı kart ekranı girecek.
Sakatlığın yanına ekstra bir de hastalanma özelliği gelmiş ve bence oyundaki de en önemli olan şey para artık daha fazla gelecek arkadaşlar. Bunun ne kadar gelecek hiçbir fikrim yok. Siz bu güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum ve en beğendiğiniz yeni gelen özellik hangisi? Bunu da yazarsanız bakalım kim neyi daha çok beğenmiş onu görebiliriz arkadaşlar. İyi izlediğiniz için teşekkür ederim. Güncellemenin de bu arada ne zaman geleceğini ben de bilmiyorum. Beklemediğim. Tahminimce bir hafta içerisinde gelir. O zaman hoşça kalın.